Merhaba abi. Kusura bakmazsan kafana inmez. Spamlarsam hiçbir şey yapamaz. Bir tane daha içtim aga. Allah. Şerefsiz. Bir tane daha içerim ben de. Kaçarın yok. Hadi abim hadi. Eforsuz.
You, give me warm, give me soft.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Try jumping. Siktir lan. Au! Bu ne be? Ben gizli bir yere mi geldim? Yoksa gelmem gereken yere mi geldim? Neyse buradan gidiyorum. Hey hey hey. O siktir. Çe bak oha. Gereksiz uzun bir fight. Aha. Oy. Öldün mü lan? Aa ölmemişim. Git çabuk git. Ben kesinlikle burada olmamalıyım ya. Oy ya. Lütfen bir araya gelmeyin. Ay ananı. İyi günler. Aşağıya düş bakayım. <laughs> Sen de bir siktir git bakayım. Oğlum sen NPC'sin amına koyayım. Bana peri atamazsın ya. Yat lan. Ha? Niye kritik vurmadım? Siktir lan. Gevşek. Burası benim kesinlikle levelim değil ya. Evet adios. Şuraya gidelim. Orası daha insancıl duruyor. Usta selam. Benim levelimde misiniz? Kesinlikle benim levelimdesiniz. Yavşak. Bu ne lan? Pislik. Ben bu oyunda LB'ye basarak yürüyeceğim ya. Nasıl? Aa, havalı. Perici başı. Peri masalları. Glitch. Glitch or kick. Glitch or kick. Glitch or kick. Çıkarım ki. Vazgeçtim. Neyse gerek şuradan bakalım. Niye beyaz ki burası yani? Ha?
Tamam. Her peri yaptım da. Bu sırıtışımı göreceksiniz. En son. Anladın? Oo. Gizli yer buldum Junior. Gizli yer buldum. Selam. Merhaba.
Well now, you seem to have your wits about you, hmm? Then you are a welcome customer. <laughs>
Evet. Yani random bir anahtar almak sanırım işime yarayabilir ya. Neyse alıyorum ki abi.
You've gone mad, have you?
Aa!
I'll teach you, you lousy rat.
Özür dilerim, özür dilerim. Usta.
Yulia! Yulia!
Oğlum ne bileyim ya. Neyse peri suratımı bir kenara bırakırsak çok özür dilerim. Yani gerçekten özür dilerim usta. Oo, iyi bir kılıç da çıkmış kardeşim bunun şuna. Tamam ne üzüleceğim ya. Ok ya amına koyayım. Gevşek herif. Vur bakayım. Vur. Vur. Yat lan aşağı yat. Burası merdivenli yere çıkacak herhalde. Oha! Ya neyse ya, ne yapabilirsiniz ki amına koyayım. Ben buradan uçtum aga buraya. Allah! Bir cam patak yapsam belki. Cam patak da nasıl yapılıyor? Amına koyacağım. Ha bak böyle yaptım. Oho! Aa! Oluyordu lan. Arkadaşlar geleceğim, bekleyin. İşim var. Aa! Tam ucundan yapsam olur gibi ya. Yapacağım. Yapacağım. Cam patak yapmak istemiyordum.
Bu yolu son kez giderken size bir hikaye anlatmak isterim. Sayın sevgilim Dilara gittiği bir saat 1,5 saatlik yol boyunca kulaklığını arayıp bulamayıp sizi mi bıraktım dedi. Yolun sonunda eve ulaştığında elini cebine attı. Daha önce elini cebine birkaç defa atmıştı. Ona rağmen bulamamıştı. Ama ne kısmetse eve geldiğinde bir anda kulaklık cebinde belirmişti.
Bu ise bana büyük bir zevk verdi. Hadi bakalım.
Ananı sikeyim. Bu ne lan? Bura nere? Ha burası neredir? Ha burası neredir? Lying in ambush. Reis emin misin bundan? Lanet olsun öyle Perry. Sen ne yapıyorsun lan? Yat lan aşağı. Ya buraya yazıyı kim nasıl koydu ya? Yaptığınız glitch'i sikeyim. Verir misiniz efendim? Oha. E soul'larım? No. Aa yukarıda. Yukarıda. Sakin ol, sikerim seni. Hey. Give me that. Allah. Olmuyor abi, olmuyor ki. Bana ne? Olmuyor yani. Ah şöyle bir yatalım ya şuraya. Selamünaleyküm. Ha? Ne? Kilitlenmemişim ya galiba, o yüzden öyle oldu. Oo, chest'in güzelliğine bak. Ne bu? Black Fire Bomb. Neden black? Bilemedim. Ya bu ne abi? Aa, gerçek oyuncu lan bu galiba. Aa! Ne güzel lan. Tı. Böyle bir şey mi varmış lan? <laughs> Hadi gidelim yukarı. Lan! Sen mi vurdun? Sen vurmadın galiba. Anlık öyle geldi bana. Lan bu mu? Aa! Oğlum orospu çocuğu musun lan? Vurma! Sikerim seni ha. Raider mıymış bu? Pezevenk! Göte bak.
Ne güzel lan. Hadi gidelim.
Aa bak. Ulan aldığım bir anahtar sayesinde geldim. Lol. Chest! Yaşasın. Vur vur.
He.
Alo dayı.
He?
La vur la.
Trene?
Try parrying. Try parrying mi? Tough enemy mi? Ha! Ya nereye gidiyoruz amına koyayım? Magmaya indik. Ha! Ha! Sen kimsin? <laughs> Try parrying. Try parrying. Aşağı kattan soul'larımı verin amına koyayım. Siktir olup gideceğim ya. O neydi amına koyayım? Kaç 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 kaç. Hadi bakalım. Aga şurada galiba merdiven var. Aynen. Ben bu boss'u keserken boss'a değil şu yukarıdaki piçleri ölüyordum. Ama burada merdiven olduğunu da bilmiyordum yani.
Biri böyle sevecek, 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 sevecek. Birileri var.
Praise the sun. Oy. Oy. Of. Havalı. Bütün Souls'ları bitirmek gamerlığım adına çok önemli ya. CV'me yazacağım. Nerede oğlum bu boss? Allah. Selam. Aga seni sanki yere düşürebiliyorduk ya. Gel bakayım. Ananı sikerim. Hiç iyi ilerlemiyoruz şu an. Yani aşağıya düşürme şeyini denemeden dümdüz yapmaya çalışsam o da zor hissettiriyor çünkü çok dar alan ya. Nasıl düşürebileceğimi de bilmiyorum ki. Ahem. Ahem. Kalkacaksın mı artık?
That's what she said. <laughs>
Bugünlük kafi.
Ah ah. Dark Souls'ta ikinci gün. Bir yanım karanlık. Bir yanım aydınlık. Bütün hatalarım, bütün mallıklarım gece aklımda ve hepsi teker teker sonuca erdi. Bugün, bu güzel günde yeni taktiklerimle bu boss'u kesiyoruz. Ve 7300 soul'umu harcıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kafana bineceğim, hazır mısın? Aa! <gasps> Abi ya, sırf aşağıya düşüreyim diye. Salaksa aa! Her şey o kadar basit ilerliyordu ki. Her şey o kadar planlarım içindeydi ki. Tek seferde geçiyordum. Dün düşündüğüm her şey doğru çıkmıştı. Ama mal gibi öldüm ya. Stamina'yı full tutmak bayağı önemli. Yat aşağı, yat, yat lan aşağı. Let's fucking go. Easy. Easy. Bütün olay strateji. Bütün olay sakinlik. Bütün olay hatalarını analiz etmek. İşte bu yüzden Dark Souls. İşte bu yüzden.